<clears throat> Merhaba, ben <laughs> bayağı hareketlendim falan yani, ben Fulya Genç. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Fulya Genç, Aroha Çikolata'nın kurucusuyum. Burası da kakao çekirdeklerinin çikolataya dönüştüğü büyüleyici yer. Büyülü yer. Büyülü yer.
Nasıl yani?
Çikolatanın olduğu yer büyülü bir yerdir yani. Kakao çekirdeği dediğin çirkin görünümlü bir şey. Ama çikolata dediğin muhteşem bir şey. <laughs> Yani anladın mı? <laughs> Gelin makyajı gibi düşün. <laughs> Hadi gelin içeriye girelim. Aroha Çikolata Zekeriyaköy'de hem üretim yeri hem de butik bir kafe olarak düşünebilirsiniz. Çikolatalarımız ve çikolatalarımızla yaptığımız tatlıları sunduğumuz bir yer. Aroha Çikolata kaç yılında kuruldu ya? Aroha Çikolata'nın tohumları aslında 2018 yılında ben Yeni Zelanda'dan döndükten sonra atıldı. Ancak faaliyete geçmemiz Ar-Ge çalışmasından sonra 2019 yılında Şubat ayında gerçekleşti.
Ben Yeni Zelanda'ya da gittim.
Evet, ben Yeni Zelanda'ya gittim. Oradan başlayalım istersen. Aroha, Yeni Zelanda yerleri dilinde tutku demek. Ben çikolata yapmayı... <laughs> Aroha, Yeni Zelanda yerleri dilinde tutku demek. Logomuzda gördüğünüz spiral ise yeni başlangıçlar anlamına gelen koru simgesi. Arka tarafta çikolatalar yapılıyor. Ön tarafta da satışımızın gerçekleştiği hem de kendi çikolatalarımızla hazırladığımız tatlıların olduğu ufak, sevimli butik bir kafe bulunuyor. Spesiyal çikolatalarımız, kahvemiz ve tabii ki çikolatalı tatlılarımız. Vegan ve glutensiz, rafine şekersiz cheesecake'imiz, profiterol, Malaga pasta, mozaik pastamız, cupcake'imiz ve muffinlerimiz var. Böyle. Şimdi oturmak yasak. Ancak sonrasında inşallah sizi burada ağırlıyor olacağız. Gelin şimdi Aroha Çikolata mutfağını biraz gezelim. <laughs> Çok özür. <laughs> Burası kakao çekirdeklerinden çikolatalarımızı hazırladıktan sonra tamperleme ve son ürün haline getirdiğimiz yer. Bu bizim ilk tamperleme makinemiz. Yaklaşık 4-5 kilo kadar çikolata tamperler. İlk Aroha Çikolata başladığında bu makineyle başlamıştık. Hala işimize yarayan bir makine. Tamperleme dediğimiz şey aslında çikolatanın parlak ve pürüzsüz olmasını sağlayan, oda sıcaklığında sert, ağzımızda da eriyen yapısını kazandığı işlem. Burada benmari makinelerimiz var. Bazı durumlarda eritme işlemi için kullandığımız makineler. Çikolata melanjörlerimiz var. Bunlardan size oldukça fazla bahsediyor olacağız. Kakao çekirdekleri bu makinelerde çikolataya dönüşüyor. Reçetelerimizi oluşturduğumuz makineler aslında bu. Yaklaşık 2 kilo kakao çekirdeğiyle çalışıyor. Bu da bizim test yapmamız için yeterli bir miktar. Önce bu makinelerde reçetelerimizi oluşturuyoruz. Daha sonra bahsedeceğim makinelerde ise üretimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Reçetelerimizi oluşturduktan sonra böyle kendi kuvertürlerimizi döküyoruz ve bunları burada depoluyoruz. Sonrasında Arkamda gördüğünüz tamperleme makinelerinde kendi kuvertürlerimizi eriterek çikolataya dönüştürüyoruz. Bu iki makinede asla sütlü ürün işlenmiyor. Burada şeker ilavesiz ürünlerimizi temperliyoruz. Bugün tatilde kendisi. Bu makinede ise 72 bitter çikolata temperleniyor şu anda. Bu da sütlü çikolatalar için kullandığımız temperleme makinesi. Bu makinelerin nasıl hayat kurtardığından daha sonra sizlere bahsediyor olacağız. Bu bizim çikolata soğutma dolabımız. Bu dolaplar çikolata soğutmak için özel dizayn edilmiş dolaplar. Farkı ise içerisinde aynı zamanda nem alıcıların çalışıyor olması. Çünkü biliyorsunuz ki nem çikolatada en büyük düşmanımız. Şimdi içerisinde karamelli çikolatamız var. Bugün Eda bize %72 bitter çikolatayla portakallı ve Antep fıstıklı bitter çikolatalar hazırladı. Eda ile birlikte çikolatalarımızı alıp paketleme odasına geçeceğiz. Çikolatalar kalıplarından boşaltılacak, sonra jelatinlerin içerisine girecek, sonra da o kutulara girip etiketlenecek. İyi temperlenmiş bir çikolata, çikolata kalıbından çok rahat bir şekilde çıkar. Hiç öyle vurmamıza falan gerek kalmadan. Her gün bu odada binlerce çikolata kalıplarından sökülüp jelatinlenip kutulandıktan sonra kolilerin içerisine konuluyor ve depolama alanımıza geçiyor. Burada satış noktalarımıza gönderilmek üzere kolilerimiz bulunuyor. Aynı zamanda web sitesi satışları içinde raflarımızda çikolatalarımızı görebilirsiniz. Arohaçikolata.com üzerinden verdiğiniz siparişleri aynı gün içerisinde hazırlıyor ve kargoya veriyoruz. Böylelikle siz de siparişlerinizin tadını ertesi gün çıkarabiliyorsunuz. Çikolata yapımının başlamasından sizlere ulaşmasına kadarki süreç aslında oldukça detaylı ve uzun bir süreç. İlerleyen videolarımızda hepsinden detaylıca söz ediyor olacağız. Şimdi gelin tekrar çikolata odasına dönelim. Öğleden sonra neler yapılıyor onları görelim. Maskemi taktım çünkü şimdi kakao çekirdeklerinin geldikten sonra reçetelerimizin oluştuğu odaya giriyoruz. Burada biraz önce gördüğümüz 2 kiloluk melanjörlerin büyükleri aslında bunlar. Kakao çekirdeklerini çikolataya dönüştürüyorlar. Bu bitter çikolata makinemiz. Bu makinede yine sütlü hiçbir ürün işlenmiyor. %80 stevialı, ketojenik ve diyabetik beslenmeye uygun. %100 bitter dediğimiz, yani kakao çekirdeğinin ezilmiş, içerisine hiçbir şey eklenmemiş hali bu makinede hazırlanıyor. Arkamda gördüğünüz ise sütlü ürünlerimizin hazırlandığı makine. Gelin biraz içerisine de bakalım. İçerisinde yaklaşık 150 kilo kadar çelik bilye var. Kakao çekirdeklerini, süt tozunu, şekeri bir araya getirerek eziyor. 20 mikron altına incelmesini sağlıyor. Çikolatayı ağzınıza aldığınızda damakta pürüzsüz bir şekilde erimesini ve harika temperlenmesini sağlayan işlem aslında. Şimdi buradan sonra hazırlanan çikolatalarımız temperleme odasına gidiyor. Tablet, spesiyal ya da kırma çikolata dediğimiz Beyoğlu çikolatalarına dönüşüyor. Yücel Usta bizim çikolata şefimiz. Merhaba Yücel Usta.
Merhaba.
Neler yapıyoruz bugün?
Bugün 72 bitter Antep fıstıklı tablet çikolata yapacağız. Şu an temperlenme aşamasında.
Tamam. Bu 20 kiloluk bir makine. İçerisindeki ısıtma sistemi şu anda tamamlanmış. Soğutma işlemi gerçekleşiyor. 27 dereceye soğuyacak ve 31 dereceye tekrar ısınacak. Sonrasında polikarbon kalıplarımızla bu çikolataları kalıplara alacağız ve sonrasında kalıpları titreterek içerisinde kalan hava boşluklarının dışarıya çıkmasını sağlıyoruz. Böylelikle çikolatanın içerisinde hava bulunmuyor, pürüzsüz bir yapıda oluyor. Bu yüzden bu işlemin dikkatli Gerçekleşmesini sağlıyoruz. Bu noktada nem en büyük düşmanımız. Bulunduğumuz oda sürekli nem alıcı cihazlarla kontrol altında tutuluyor. Sonrasında bu reçete için 80 gram çikolata üzerine 20 gram Antep fıstığı koyarak %72 bitter Antep fıstıklı çikolatamızı hazırlamış oluyoruz. Kalıplanan çikolatalar biraz önce bahsettiğimiz çikolata soğutma dolabına ya da soğutma odamızda 16 derecede soğuyor ve kalıptan çıkmaya hazır hale geliyor. Paketleme odamıza geçiyoruz ve çikolataları kalıplarından çıkarıyor, jelatinlerin içerisine koyuyor, paketlemiş oluyoruz. Aroha Çikolata'da bir günüm işte böyle geçiyor. Aslında gıdayla çok alakam yok. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Bir süre Türkiye'de çalıştıktan sonra bir sene kadar Yeni Zelanda'da çalıştım. Çocukluğumdan beri hayalini kurduğum çikolata üzerine bir eğitim alma fırsatım oldu. Döndükten sonra fark ettim ki Türkiye'de kakao çekirdeğinden butik anlamda çikolata üretimi yapılmıyor. Ve ne yazık ki beslenme dezavantajlı insanlar çikolata tüketemiyorlar. Biz burada Aroha Çikolata'da glutensiz, rafine şekersiz, vegan ürünler hazırlıyoruz. Diyabet hastaları, ketojenik beslenenler, süt alerjisi olanlar bu çikolataları tüketebiliyor. Bundan sonraki videolarda biz çikolatayı nasıl yapıyoruz, kakao çekirdeğinden çikolata nasıl üretilir, siz evde nasıl çikolata yapabilirsiniz, bu çikolatalarla nasıl harika tarifler hazırlayabilirsiniz onlardan bahsediyor olacağız. Bu benim ilk videom, o yüzden biraz heyecanlıyım. İlk kez kamera karşısında konuşuyorum. Eğer beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın. Bu büyülü yolculukta bizi yalnız bırakmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.